Merhaba arkadaşlar. Bugün e, video çekeceğim. Saat dört on dakikalık bir video olacak. E, Roblox videosu. İnşallah arkadaşlar beğenirsiniz. E, kanala abone olmayı unutmayın. Çınar'la video gelmesi için e, on like atın arkadaşlar. Çınar C R yetmiş altı Q. Bugün e, e, bir oyun oynayacağım. Noob Arm Tycoon olsun mu? Yok. O değil ya. Kick Off o da olmasın. Bu ne? Ha. Bu kılıç oyununu oynayayım arkadaşlar. Şimdilik bu video yani yani bu oyunu oynayayım şimdilik arkadaşlar. Hatta beş dakikada olabilir, bilmiyorum. Mortal Kombat. <laughs> Arkadaşlar e, oyunun sesinden anlaşılmayabilir. Bilmiyorum. Şu oyunun sesini kısarsam kendi sesimi de kısar mıyım? İnşallah öyle bir şey olmaz. Sesim az gelirse kusura bakmayın. Oo, biraz kasıyor. Ben yirmi level maksimum yaptım bile. Selam arkadaşlar. Sizi ben öldürmüştüm. Çok eskiden. Hala hatırlıyorum. Neyse. Şimdilik arkadaşlar bunlarla devam ediyorum. Ne yapabilirim? Böyle devam ediyorum. Ben önceden yirmi beş K'ya gidip almıştım. Şimdi beş milyon istiyor. Çok zor. Aa. Bana ne vuruyorsun? Öküz. Üh. Öldüm. Adamın canını fullledik lan. Güncellemeye mi az kaldı? Ben mi yanlış anladım? Güncelleme mi olacak? Ana. Olacaksa güzel. Tek atışta öldürüyorum bu arada bunları. Wow.
Ana bunu bile tek atışta öldürdüm. Kaç vuruyor? on yedi vuruyor. İğrenç. Zaten arkadaşlar ben bununla bayağı kastım. Bunu altmış yedi vuruyor. Görürsünüz arkadaşlar iki yüz kırk iki vuruyor. Ne geldi? Abi bir vuruşta şey yapıyorum. Canım çekti seni öldürmek için. Seni öldüremeyeceğimi bildi, biliyorum. O yüzden dalıp kaçacağım. Paramı geri aldım. Biraz kasabilir arkadaşlar. Saat kaç? Saat üç geçiyor. Aa, Türk biri mi var? Aa var ya, Türk biri istemişimdir hep oyunda. Çünkü Türk biri olmayınca çok canım sıkılıyor. Goblinler. Abi sizi hemen öldürüyorum. Ben bu kılıçla asla turnuvayı yenemem. Bir de yüz canımız oluyor arkadaşlar. Gameplay Pursuit. Çıkartın beni buradan. Adamlarla dövüşmeye geldim ben. Bu adam kim? Hiç bilmiyorum. Ya şu yirmilikten ben kaçacağım ha. Öbür adamı hemen öldürürüm. İkilik çünkü. İki seviye adam. Bunlar kendileri dövüşsünler. Benim canım çok az. Canım çok az olduğu için kaçacağım. Abi adam bir vuruşluk canım var. Bir vuruşluk canım var harbi. Korkuyorum. Petlerim de var. Petlerim bana yardım etmiyor. Bana niye dalıyorsunuz? Gidin birbirinize dalın. Oha. What? Neyse ben bunları harcayacağım. Nerede harcasam? beş K'lık harcayamam. Şuradan petimi açacağım. Aa bu geldi. Sevimsiz bir şeye benziyor. Hatta tipsiz. Hep böyle oluyor ya. Gelmiyor petlerim hiçbiri.
Hiç sevmiyorum, petlerim gelmiyor ya arkadaşlar. Keşke gelse diyorum da. Elmasım o kadar boşa gidiyor ki. Ben şimdi bunları kesiyorum. Çünkü bunlardan almadıklarım da var arkadaşlar. Yani göstereyim hatta. Aa, iki tane şey başarmışım. Klan. Klan. Adamları öldürmemek için can atıyorum. Ama öldürüyorum. Arkadaşlar size şuradan göstereyim. Yani ben bu goblinlerinkini bitirdim. Bir tek şu forest'ların e, çok az kaldı. Efendim. Neyse arkadaşlar. Bu yedi dakika oldu. Sorun yok. Ee, arkadaşlar bu video yedi dakika olsa da güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Şu paramı da göstereyim de. Param dindirelim. on sekiz bin. Aa, yirmi bin. yirmi kağıtta. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. yedi dakika oldu. Herkese bay bay.